Var bir hayalimiz muasır medeniyetler seviyesi hep birlikte inşallah.
İnanıyoruz ki hep ebedi Genel Başkanımız ifade ettiği gibi Atatürk vatandır. Atatürk bayraktır. Atatürk birleştirici harçtır. Yani biz hepimiz Atatürk'üz. Hepimizin ortak çizgisi Mustafa Kemal Atatürk. Kırmızı çizgimiz Mustafa Kemal Atatürk. Biz bu anlamda bir ve beraber olduk. Bir ve beraber olarak bu millete hizmet etmeye niyet ettik.
Atatürkçüyüm diyorsunuz ama Türkiye'nin belki de yarım asırdır ortaya çıkan kazanımlarını özelleştirmeler adı altında yabancılara peşkeş çekiyorsunuz. Ama adınız Atatürkçü. Sağcıyım diyorsunuz, en büyük zararı bu millete din adına siz veriyorsunuz. Velhasıl insanların yaptığı siyasetlerin hangi etnik temeller üzerinden yapıldığından ziyade neleri savunup bu milletin ve bu gençliğin bekası için, istiklali için ortaya nelerin koyduğu bugün çok daha önem ve ehemmiyet kazanmış durumda. Bağımsız Türkiye Partisi bugüne kadar yapılan işte o yanlış siyasetin önünde duran tek siyasi irade.
Cumhurbaşkanı çıkıyor, diyor ki kardeşim AVM'leri görmüyor musun? Restoranları görmüyor musun? Dolup taşıyor. Yolları görmüyor musunuz? Lüks arabadan geçilmiyor. Genel Başkanımızın çok güzel bir cevabı olmuştu. Demişti ki %10'un refahını %90'a pazarlıyorlar. Bağımsız Türkiye Partisi ismini çok duyacaksınız. Hüseyin Baş ismini çok duyacaksınız. Bakın ben burada hani siyasetçi kimliğimden sıyrılıp tarihçi kimliğimle söylüyorum. Bugünü, bu tarihi bir yere not edin. Tarihe kayıt düşün. Biz sizlerle beraber, hep beraber bu ülkeyi yöneteceğiz. Çünkü bizim gibi genç bir kadro yok. Ve biz sizlerle beraber yönetmek istiyoruz. Genel Başkanımız diyor ya, ben gençlerin tercihi, gençlerin lideri olmak istemiyorum. Gençlerle bu ülkeyi yönetmek istiyorum. İstesek de istemesek de dönem ve dönemin getirdikleri bizi o noktaya taşıyacak.